Kocaelispor'un başarılı futbolcusu OĞULCAN ÇAĞLAYAN, Kocaelispor'un Amedspor'u 1-0 mağlup ettiği maçtan sonra maçı takip eden basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Öncelikle tüm taraftarlarımıza teşekkür ediyoruz. Sezon başından beri bizim de en mutlu olduğumuz gün bugün oldu. Çünkü stadı doldurdular, inanılmaz destek oldular. Biz zaten iyi bir oyuncu grubuyuz. Onların da desteği eklenince bugün inanılmaz bir akşam oldu. Ben tüm takım arkadaşlarımı, teknik kadroyu, başkanımızı, yönetim kurulunu, herkesi tebrik ediyorum bu galibiyet için. 48 puan yaptık. Emin adımlarla ilerliyoruz. Daha hiçbir şey bitmediğinin farkındayız ama çok da iyi bir avantajımız var. Her geçen hafta üzerine koya koya devam edeceğiz. Şimdi salı günü deplasmanda Manisa FK ile karşılaşacağız. O maçı da kazanıp dediğim gibi üzerine koya koya maç maç bakıp inşallah Mart ayına, Nisan ayına girdiğimiz zaman herkes arkasına rahat bir şekilde yaslanıp maçları takip edecek. Bu şehrin 16 yıldır, 15 yıldır hayalini kurduğu şampiyonluğu bu şehre, bu camiaya, bu oyuncu grubu kazandıracak. Hep söylediğim gibi bu oyuncu grubu neden bir araya geldiğini bir saniye unutmadan yoluna devam edecek. Çok şükür Allah'a hiçbirimiz mahcup olmadık kurduğumuz cümlelerden sonra. Daha hiçbir şey bitmedi ama mutluyuz, huzurluyuz. Sizlerin de taraftarlarımızın da mutlu olduğunu düşünüyorum. Maçtan önce stadında olması, maçtan önce biz tribünlere çağırmaları. Ya zaten geçmişte çok daha iyilerini yapmışlar. Nasıl biz yetinmiyorsak onlar yetinmesinler. İnşallah bir sonraki iç saha maçında daha fazla taraftar olur. Ondan sonraki iç saha maçında daha fazla taraftar olur. Biz nasıl üzerine koya koya devam ediyorsak inşallah onlar da üzerine koya koya devam eder. Bizlerin de beklentisi bu olsun.